Bir ok çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir ok çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Ben Halil Ertaş, bin dokuz yüz kırk sekiz Gündüzlü doğumlu. Baba adı Ahmet, anne adı Arzu. Ben on iki on üç yaşlarında falan bunu eğlence gibi başlanır yani. Ha böyle. Ondan sonra ustaların yanında tabii baka baka usta babam. Babam mesleği bizim köyün aşağı yukarı hepsi bilir bunu. on üç yaşında çocukken öğreniliyor bu. Ondan sonra biraz delikanlı oldum muydu başlıyorum reçberliğe, çiftçiliğe. Delikanlı çağında mesela on beş yaşlarında gırlada hayvan giderken gırladan değnek keser falan öğrenilir. Yani büyüklerimizden görerek yapılır bu. Esas bu sepetçiliği ben aşağı yukarı yirmi yirmi beş senedir devamlı yapıyorum. Ondan evvel reçberlikti bizim şey, kırda, ekin, mısır, tütün hepsini yaptık. Ben seksen sekizde ormanda çalışırken bir kaza geçirdim. Ondan sonra kaza geçirdikten sonra bu sepetçiliğe başladım. E, yaptığımız zaman babam yapıyordu. Ben yapmadan gece saat ikide çıkıyorduk. Merkeplerle dört saat Denek Dağı'na gidiyorduk. Orada şey yapıyorduk mesela, kesiyorduk, hazırlıyorduk. Tekrar dört saat köye geliyorduk. Ya şimdi dört çeşit yapıyorum bak ben. Pazar sepeti, piknik sepeti, balıkçılar geliyor diyorlar, balıkçı sepeti. <laughs> İşte öyle. E bazen ebat veriyorlar mesela bana. Bana diyor şu diyelim kırka altmış. Ona göre ölçüyü verdiğimde de her çeşit şeyi çıkarıyorum yani. Sapıt bir şeye lazım olan geliyor, sipariş veriyor, yapıyorum ben. Köyden müşteriler var, büyük köylerden var. Onlar geliyorlar, alıp götürüyorlar öyle ta. Ya sadece örmesi bir buçuk saat sürer. Ya bunun malzemesi var. Malzemeyi ben gidemiyorum da oğlan getiriver işte.
Ne bunun ham maddesi usta?
Ham maddesi yabani fındık.
Ya.
Derecik kenarında olur. Tarla kenarında, işte derecik boyunda olur ekseri. Meşeden sadece sap olur, şuna bir de sıran olur. Çubuk olmaz yani.
Şimdi bu e, çubukları neyle yarıyorsun?
Bıçakla
Tezgahın, eşeğin.
tezgahım var.
Günde kaç tane sepet yapıyorsun usta?
Günde bir tanedir. Mesela bak şunları Bunları bak.
Hı hı.
Dışarıda şeyleri o. Onları ebadına göre kesiyorsun.
Hı hı, fındıklar.
Sobanın üstünde ısıtıyorsun. Ondan sonra parça parça yayıyorsun. Kesmeyi yapıyorsun.
Hı hı, hı hı.
E şu kulpları mesela yapıyorsun. Zaten zorla gidiyor. Şu poşet dalgaları var ya. Poşet dalgaları çıktı.
Ha, naylon olduğu için bunlar artık tercih edilmiyor diyorsun.
Evet, bunlar işte, bu şunları mesela süs sepeti diye alıyorlar. İşte vitrinlere koyuyorlar, bilmem lambur lumbur. Oysa en sağlıklı şey. Bizim eskiden İnegöl'ün pazarı perşembe gündür. Perşembe günleri yaban köylü olsun, bizim köylü olsun, herkesin elinde bir büyük sepet, pazar sepeti. Alıyor oradan her, her şeyini alıyor, dolduruyor, getiriyor evine. O zaman bir laylon maylon nerede? Arpalar orak oldu, yakınlar ırak oldu. İkimizin sevdası sürmeli Fadimem, ellere merak oldu. Bant sarıyor, görüyor musun?
Evet.